Ne? Hayır! Bu tavuk öldü, tavuk öldü, tavuk öldü, tavuk öldü. Kerem Karaali'den hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Tek Blok'un kaçıncı bölümü? 8. bölümü. Aynen 8. bölümü çekiyoruz. Gerçekten bu yolculukta bayağı birlikte sizlerle birlikte benleydiniz. Bayağı eğlendik ve sonunda 8. bölüme ulaştık. Evet, yani bu seriyi bayağı bayağı uzun bir seri haline getirmek istiyorum. Tabii sizin desteklerinizle bu mümkün olacaktır zaten. Öncelikle burayı biraz düzenledim video dışı. Hani zaten sizi yormak istemediğim için şuraya falan taşıdım. Ve bu creeper burada ne yapıyor? İkincisi buydu. Bakalım bir dakika, şunu öldürelim. Hemen tamamdır, öldürdük. 2 tane gunpowder. Şimdi bunlar içinde zaten tamam. Aa bir dakika, bunların içinde etlerimiz varmış. Okey. Başka pişen bir şey yok. Tamamdır. O zaman hiçbir dakika, hemen şu düzenimi göstereyim. Buraya rastgele bütün her şeyi attım. Pek düzenli değil ama hani burada kömürler duruyor. Burada da şeyler duruyor. Yani yemeklerimi soğut. Yani sadece yemekleri düzenledim, öyle düşünün. Sonra yani diğerlerini düzenlerim zaten de hani şu anlık gerek olmadığı için. Bir dakika, öncelikle kalkanımızı çıkartalım. Bu köpekler için bir kulübe yapacağım. Ve bu creeper burada ne yapıyor? Yeter. Hayır patlama. Oh, patlayacak diye korktum. Bir de onun şeyini düzeltmekle uğraşacaktım çünkü. Şimdi bir dakika, şu yatağı bir taşıyalım. Yatak çok boşta. Ya da köpeklerin yerini buraya yapmayayım ya. Bir dakika. Aklıma daha güzel bir fikir geldi. Aynen aynen. Zaten bugünkü planım da buydu zaten. Yeni bir ada yapacağım ve oraya cidden hani oraya evcil hayvanların hepsini koyacağım. Hani evcil hayvan adası gibi düşünün direkt. Yani şu şekilde alalım ve şimdi bu kadar odunla yetecek mi? Tabii ki de yetmeyecek. O yüzden zaten şu ağaçları görüyorsunuz. Bütün ağaçlarım büyümüş. O yüzden şu ağaçları hepsini keseceğim şimdi. Tabii ki sizler için bu kısmı hızlandıracağım. Yani siz sıkılmayın diye. Hızlı bir şekilde şunları aldık aldık aldık. Hepsini aldık değil mi? Aynen. Hepsi, yani bütün odunlarımı aldım. Toprakta aldık ve tamam. Yani şu, bunu niye aldık bilmiyorum ama olsun. Hani tamam, her şeyi aldık en azından, öyle düşüneyim. Bir dakika. Böyle açılabiliyor mu bu arada? Aa, böyle açılabiliyormuş aslında, böyle dekor sistemi yapabilirler. Yanlışlıkla buldum yani yanlışlıkla buldum ama olsun. Aynen, bağışlayalım.
Evet, gördüğünüz gibi hepsini topladım. Hızlı bir şekilde zaten siz yani o pek etkilememiştir sizi hızlı bir şekilde izlettiğim için. Hemen şuradan tekrar ekelim. Hepsiyle ekmeği uğraşmayacağım. Hani zaten daha sonra ekerim şunları aynen. Şunları basit bir şekilde hemen şu şekilde ekiyorum. Daha da düşenleri almayacağım. Yani şu ve gittim. Tamamdır. Oradan düşenleri sonra toparlarız. Hızlı bir şekilde şuradan yumurtayı attık. Tamam. Ve gördüğünüz gibi zaten bayağı bir odun toplamışım. Hızlı yani tamam. Bu huş odunlarıyla yapacağım. Huş yani huş yerin basamaklarıyla. Aynen, bir dakika. Şimdi 1, 2 şu şekilde şöyle yaptım aynen. Eşit tamamdır şu şekilde aynen yaptık. Hatta buraya bir tane pardon. Aynen oldu, tamamdır. Şimdi bu tarafa doğru gidelim. Tamam, şöyle gittik ve kenarlara gitme zamanı. 1, 2, 3. 7 gittik. Tamam, şu şekilde hani bitirelim şuradan aynen. Sonra 1 tamamdır. Aynı şekilde buradan da gidelim. Pardon, yanlış oldu. Şunu kırıyoruz. Abi bir dakika, neyse tamam. Bir tane bir şey olmaz. Ve okey. Böyle bitirdik. Hani yine eşit oldu. Güzel güzel güzel. Hatta eşit oldum diye F5'ten bakıyorum. Ve tamamıyla eşit, tamamdır. Baya güzel ya. Böyle çok seviyorum valla. Şimdi asıl huş şeyleri, huş çitlerini yapıyorum. Ya bir de şey, şu kısma niye huş çiti yapmadım derseniz o yani bir de bu kısma da yaptım gördüğünüz gibi zaten. Hani şurada huş çiti yapmam hani bu şeylerin düşmesini falan sağlamıyor. Bunları kırıyorum ya, etrafı saçılıyor falan, ne bileyim öyle hani lazım olduğu yerleri kullanıyorum huş çiti ama hadi siz istiyorsanız yani yorumlara yazarsanız istediğinizde. Görünüşleri hoşuna gitmiyorsa sizler için düzeltebilirim tabii ki de. Ama şimdilik böyle kalıyor. Bir dakika, şimdi ben bir de böyle yapsam aslında çok daha güzel durmaz mı ya? Aynen böyle yapacağım. Evet, küreğim kırıldı ama yapacak bir şey yok ya. Bir tane daha yaparız. Hemen yapabilecek kadar vardı zaten eşyamız. Hemen iki tane yaptık ve şunları hızlı bir şekilde daha ekelim. Biçelim daha doğrusu, ne ekelim ya. Neyse biçtik. Aynen aynen biçtik biçtik biçtik. Hadi bitti sayılır. Yani bittiğinde zaten. Abi bir dakika. Aa, bunun etrafını şey mi yapsaydım acaba? Çimen mi olsaydı? Yok ya, bunu da yapalım. Yani abi bir dakika. Aa, gece olmuş gece olmuş gece olmuş gece olmuş gece olmuş. Ay yan barut aldım, barut doyacağım. Bir dakika şimdi. Zombi. Gidersen çok mutlu edersin beni. Tamamdır. Şimdi uyu uyu uyu. Ay baya baya yani sinir oluyorum cidden ama böyle şeyler olunca. Hani öldürecekler diye korkuyorum yani. Çünkü hani baya bir eşyam var şu anda elimde. Şu an öldürsem baya baya kötü olacak. Evet. Şimdi şu huşların yarısını şöyle yapalım. Çubuklarımız da olsun hem. Çubuk lazım olacak. Şimdi de şöyle 16 tane tam 48 tane yetmez bu arada. 48 tane yani hiçbir şey olmaz 48 taneyle. Tamamdır. 64 artı 8'lik belki bir iş, bir yeter yani, bilmiyorum. Şu şekilde şunları ayarladık. Tamamdır. Sen gel. Ah be, sen gitme. Bak bir tane bile zarar bu arada şu anda. Evet, şu şekilde. Ha ve bunları ekmeyi unuttuk ya, doğru, ben de ne unuttum diyorum. Bir şey karıştırdım ha ben. Yani altında olan şeyleri ekemiyoruz. Anladım. O yüzden yatak ekilmiyordu. Neyse tamam, bu yerlerde bazı yerlerde çimen kalsın madem. Ama yatak koyunca toprak olacak değil mi? Ondan korkuyorum.
Aynen işte yatağa koyunca toprak olacak ya. Şunlar bayağı çirkin gözüküyor da o yüzden konuşamadım. Neyse şunları o zaman bunları yerleştirelim çitlere ki hayvanlarımız düşmesin. Şu anki değil tabii ki de, hani koyacağımız hayvanlar. Sonuçta şu anlık bir şey daha yapmadık da bunları getirmek işte sıkıntı olacak asıl. Ve buraya çiftlik yapabilirim aslında bir tane, bilmiyorum. Ama yeterli büyüklükte değil ya da hani çiftliklik için. Diye başka yere yapsam yani çok daha iyi olur. Ha bir dakika, şunu yanlış koyduk. Bir tane huş çit de buraya koyalım. Aynen aynen, bayağı iyi ya. Şu anda evet tamamdır. Huş çitleri koyduk. Şimdi huş çitlerimizi şu şekilde birleştirelim. Ya bir dakika, huşumuz bitti değil mi? Huş bitti, eyvah. Dur, huş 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 huş. Cidden bütün huş odunlarımızı nasıl harcadık ya, inanılmaz. 1000 tane slab yapmasaydım keşke. Ne? Hayır. Düşüyordum Allah. Ay ya bak başlarım ama bak hani hiç hoş değil ya. Allah'ım bu tavuk öldü, tavuk öldü, tavuk öldü, tavuk öldü. Tavuk öldü. Hangi tavuk? Ay ya. Tavuk öldü. Köpeğim yaralandı. Abi bir dakika, seni iyileştiririz de. Tavuk öldü yani. Sen iyileştin, tamamdır. Full canlısın. Sen burada bekle. Ay ay. Çitler bu yüzden lazım işte. Bunlar gelmesin diye. Şuraya o zaman bir kere kapayalım bir dakika. Aynen şöyle 6 tane yaptık. Şunları şöyle kapayalım. Ha, en azından şöyle kapayalım da. Tek yol bu arada bu sefer. Neyse tamam, böyle kapadık. Hani en az yani yetsin diye yaptım. Şimdi kemik var mı? Kemik varsa şu anda acayip işimize yarayacak. Şey çünkü bir dakika. Hem bir de dur hemen şunu yapmadan önce şurayı tekrar kapayalım da. Ve size ekelim. Tamamdır. Baya güzel oldu bu arada şu anda. Ay manyak iyi oldu. Tam görüntü olarak ay. Ne yapıyorsunuz benim base'imde? Allah aşkına bir gidin ya. Allah aşkına bir de burada patlarlarmış falan. Dur ya, bir tane daha çit yapayım. Bir daha, bir tane daha, bir tane daha. Şuraya. Bir tane de çit kapısı, bir tane çit kapısı. Aa, bu neydi şimdi? Neyse. Şimdi çit kapısı, çit kapısı, çit kapısı, çit kapısı. Çit kapısı buradaydı, tamamdır. Çit kapısını yapalım. Şu şekilde aynen aynen çit kapısı yaptık bir tane de. Bu kısmı en azından bu kısmı da koruyak. Tepeden girecekler ama tepeden korkuyorum. Tepeyi de kapatırız bir ara. Şimdi kemik çıktı ama kemik çıkmadı. Kemik nasıl çıkmaz ondan? Ay. Dur bekle, yumurta kır. Çıkmadı. Okey. Bir tane kemiğimiz var. Bir tane başka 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 hiçbir yerde yok. Aynen. Kemiğimiz o zaman kemik tozu yapalım. 3 tane kemik tozuyla pek bir şey yapamayız ama hani zaten azıcık kaldı. Hani bir tane ağaç yeter gibi. Abi bir dakika, ağacımız varmış bir tane. Tamam. Bu rahat yeter. Hatta 2 tane varmış. Okey, bir bitmedi. Tamam tamam tamam. Şu anda her türlü yeter. Şu huş ağaçlarını kıracağım sadece. Ve arkadaşlar hala hani kanalıma 2 saniye izleyip abone olmadıysanız 2 saniye izleyip abone olursanız gerçekten ama gerçekten çok mutlu olurum ve sizin de sadece 2 saniye yetecektir. Hani like butonuna basıp abone olursanız hani hiçbir şey kaybetmiyorsunuz. Hemen 1 saniye ile hemen benim kanalımı daha da hızlı büyümesine yardımcı olabilirsiniz ve acayip mutlu olurum yani. Tamamdır. 12 tane yeter gibi. 12 tane yetmeyebilir. Bakalım 12 tane yeter ya. Yeter inşallah. Tam yetebilir. Tabii bir tane kalırsa ama acayip sinir olurum. 2 tane kaldı. Ay bir dakika, bir tane mi? Bir tane kaldı değil mi? Bir dakika bakacağım. Bir tane kaldıysa cidden ama cidden hani dalga geçiyorlar ya. Abi bir dakika yanlış. Ay.
Böyle beklemek de sinir bozucu ki. Tamam, 3 tane aldım, her türlü yeter de şimdi. Yok bir, tamam tamam, en azından <laughs> şey bir tane değil en azından, tamam. Öyle olsaydı cidden acayip acayip sinir olurdum. Ve mükemmel bir fikrim var. Hani bu fikir kesinlikle başkalarından falan görmedim. Ama yapamayacağım ya onu, aynen yapamam. Çünkü şey hani bunun altına su lazım, kova falan bulmam lazım. Uğraşılmaz, boşver. Kütükle bir dakika, şu kütüklerle peki. Bir dakika, doğallaştırmak istiyorum da etrafı. Şu tarafa baksın, bana baksın, bana baksın. Bana nasıl baktırabilirim ki bunu? Hayır ya işte. Şöyle değil mi? Aynen de bunu o tarafa doğru nasıl yapacağım? Bir tane kovamız vardır zaten yani. Yoksa da demirimiz vardır. Bir tane demir. Evet, su kovam bile varmış. Okey okey. Su kovam varsa zaten yani en başta aklımdaki fikri de yapabilirim. Ki ondan önce biraz yemek alalım. Şu şekilde aynen biraz yemek aldık. Ki açlıktan ölmeyelim yani. Ve koşup koşmamaya da başlayacağız yakında o yüzden. Bu kısım tam. Ya şu anda adam bayağı güzel duruyor yani. Gittikçe daha da güzelleşecek tabi de. Sizin desteklerinizle inşallah bu seriye devam ederiz. Ben de bitirmek istemiyorum çünkü bu seriyi bayağı bir hani benim de hoşuma gidiyor. Şimdi o bak. Şunu sen şöyle tamamdır. Aa, aa dur dur dur. Seni kıralım. Seni kıralım. Tamamdır. Seni kırdık. Şimdi bak. Her şey buna bağlı. Ha, tamam tamam. Yok, hallettik zaten onu. Evet, seni tekrar takalım ve tamamdır. İş tamam. Şimdi sen şöyle gel. Tamam, sen şu taraftasın. Değil mi? Bakayım. Bir dakika, şimdi yanlış yanılmayalım. Hani doğru ya, doğru doğru. İşte gözümle buldum ha. Şu su gitsin artık da acayip kötü gözüktürüyor ve düşeceğim diye korkuyorum. Üzerimde her şey var yani. Şu anda düşersem acayip acayip yani bir çağ geride kalırım resmen. Şimdi yani bir lag olur falan, bir yani küçük şeye bakar düşmem. Şimdi tamam bak, tehlikeli şeyler yapıyorum ya bayağı. Şimdi bak. Meşe kütüğünü şöyle koysam olur değil mi bu arada? Bakalım, ah ya bunu yapmak, ay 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 düşüyordum. Ay meşe kütüğü gitsin, tamam, ben düşüyordum ya. Neyse. Tamam, şu şekilde olsun bari, yapacak bir şey yok. Yandan yani yanlamasına olsun, tamam. Şu şekilde baksın. Hoşuma gitti bu arada bu şekilde. Hani zaten özgün olduğu için. Yani en azından başka tek bloklerde yok zaten. Başka tek blokları biliyorsunuzdur. Yani kendime özgü yani diye tek blok dünyası yapmak istiyorum ama baya güzel oluyor bence. Hani benim her seferinde daha da hoşuma gidiyor. Her bölümde baya geçtiğimizi düşünüyorum. Tabi bazı bölümler dışında. Bölümlerde aksine baya geri kalıyoruz. Hemen bak şuraya, tamam. Tamam. Aa, tamam. Güzel ama bak buradan düşersek ama bu düşmek için kötü olur. Peki. Şöyle. Aa bu ne? Abi tuzak mı yapıyorum lan <laughs> düşmek için? Çok kötü oğlum bu. Geç geç geç. Hani ölme tuzağı yapıyorum resmen. Bekle. Sen gel. Şimdi bak. Huş çitini koyalım. Huş çitleri aslında kötü durdu ya huş çitleri. Ya ben bunu beğeneyim bir dakika. Nasıl neyle yapabiliriz ki? Ladin basamak peki. Ladin basamak Güzel durabilir ama yani birkaç tane daha yapalım madem. Ve bir yatakta uyuyalım hemen. Yatakta hemen uyumamız lazım. Gelmemiz de güzel oldu. Yatamazsın yatak Allah. Bu bölüm diğer bölümlerden biraz uzun olacak. Çünkü hemen en baştan eşyaları hazırlayıp adayı tekrar yapıyoruz. Hem güzel oldu yani. Bir uzun bölümümüz de olsun yani. Bir dakika, aa, bunlar sonsuz çimen olarak büyüyecek ama değil mi? Eyvah bak. Hiç bunu düşünmemiştim. Neyse tamam ya, yapacak bir şey yok o zaman. Koyu meşe değil mi bu? Aynen koyu meşeyi. Şöyle bekle dur. Ay kafam, ay ne yapıyorum ben? Tamamdır. Koyu meşe nerede ya? Nereye gidiyor oğlum koyu meşeler? Bu mu koyu meşe? Yo. Bak. Koyu meşeyi yapıyor. Allah. Koyu meşe nereye gidiyorsun? Koyu meşe ladin. Koyu meşe eşittir ladin. Ay, ay koyu meşem yok ki benim zaten. Koyu meşe ne alaka? Ay. Ay ben beynim bayağı durmuş. Neyse ladin'den yapalım. Tamamdır. Bayağı güzel. Bayağı güzel. Şimdi şu an bayağı havalı durdu tam etraf. O yüzden uç basamaklar ama yok, uç basamak değil de şuralara da ladin. Şuralara da ladin. Tamamdır ve şimdi de meşe basamakla meşe basamak meşe basamak. Bir de konuşamıyorum. 31 tane yaptım. <laughs> Abi bir dakika. Böyle mi? Böyle olsa da aa, istemeden daha güzel bir şey yaptım ha. Tamamdır. Şimdi arkamda Creeper doğacak, patlatacak diye korkuyorum beni de. İnşallah doğmaz yani, bilmiyorum. Bayağı sinir bozucu ya. Creeper'lardan bayağı nefret ediyorum. Yani nefret etmeyen yoktur. Tamam, oy çok güzel durdu, çok güzel durdu. Ama peki şunu yapabilir miyiz? Asıl şey o şu anda. Sorun o, yapamıyoruz değil mi? Ya şunu dik bakmasını nasıl sağlayabilirim ya? Dik bakmasını. Dik bakar mısın? Sen dik bak yani. Bak şimdi. O zaman dik bakmasını şöyle sağlayabilirim. Çözdüm. Şu şekilde. Şöyle. Şöyle. Ve şöyle şöyle. Tamam. Dik bakmasını sağladım da arkadan alttan bayağı kötü duruyor şu anda. Onu nasıl kırabilirim? Ha, şuraya kırarım. Aynen. Bir saniye. Şu kısmı kırarım. Şu kısmı kırarım. Bir saniye şuradan kıralım da. Şunu kırarım. Şunu kırarım. Şunu kırarım. Şunu geri alırım. Ve bunu geri koyarım. Ve düzeldi değil mi? Aynen düzeldi, sadece su gidiyor. Su da zaten gider birazdan. Şimdi oradaki boşlukların hepsine bunu yapmam gerekecek. Ay <laughs> kendime bayağı iş açtım da. Yok ya, yapmıyor o zaman böyle. Hani acayip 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 uzun sürer. Yani o yüzden gerek yok. Şimdi huş huş. Belki farklı hava kadar huş. Huş, tamamdır. Bakalım. Böyle de idare eder ya. Böyle de idare eder. Ve ben bunu nasıl buraya koymaya başardım? Yine 31 tane kaldı elimde. Ha dur şunu <laughs> düzelttim. <clears throat> Ve bu adada bir dakika şu şekilde, bir dakika çit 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 lazım. Çit kapısı için. Ya beklemek çok sinir bozucu. Heh, şunu yaptık. Tamam, şunu da yaptık ve hazırız. Tamamdır ya, bu da çok güzel oldu. Bu adamız da tamam. Bu odaya köpeklerimizi falan getireceğiz işte. Ama ondan önce hani videoyu bitirmeden önce şu kısımları şöyle köşeleri şunu koymak istiyorum. Bunu bir adada yapmış mıydım? Hangi adada yapmıştım? Yok, yapmamıştım değil mi? Ama böyle daha güzel duruyor. Ve tamamdır. Evet, bu ada baya baya güzel oldu. Baya hoşuma gitti. Son olarak hani videoyu son olarak bitirmeden önce şu yatağı alıp bir dakika, hem şunları da ekelim tekrardan. Yani sinirimi bozdular, ne bileyim. Karşı isyan yapıyorum onları şu anda. Evet. Hemen şu adadan. Ha, onu da yapmadan önce dur şu eşyalarımı bırakayım. Ha, madem burası şey olsun. Odun sandığı olsun aynen. Odun sandığı hem güzel yer açıldı. Bir dakika şimdi odun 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 odun, her şeyi koydum. Şimdi ne yapacaktım? Ha, kömür. Kömürlerin hepsini aldım bile. Lazım olacak. Zaten fırınlarda kömür var yani yeterince. Ay, 22'ye 22. Ama yok hani <laughs> 22 tane yapacak değilim. Hemen şu şekilde 44 tane yap. 44 tane yetmez ki. 22'ye 22 yapacağım ya cidden. Bir dakika şimdi 64 artı 24 tamam. Yaratıklar doğmasını istiyorum burada da. Fazla bu arada, acayip fazla torç yaptım. Hani ben çitlere koyabiliyorum sanmıştım da o yüzden. O zaman şuralara da biraz torç düşecek. Hani yaratıklar doğmasın en azından ya. Hem de güzel gözüküyor. Olmadı ben bunları kırarım zaten güzel gözükmezse. Sadece şu odunları koyuyorum. Şimdi şöyle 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 şöyle. Tamamdır. Bakalım. Ya bir dakika. Şu fazladan oldu. Ay bir tane fazladan kaldı ya, ciddi misin ya? Bunu nereye koyalım? O zaman bunu da ha cidden. Ay at ya, <laughs> umurumda olmaz yemin ederim. Neyse. Evet, videomuz yarım saat olmuş tam tamına. Tabii siz bunu çok daha kısa göreceksiniz. Yani normal videomuz zaten 19, 19, 18 dakika falan sürüyordu. Yani bu 20 dakika sürdü. O yüzden bir bakımdan bir dakika. Bir bakımdan biraz uzun oldu. Ama sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil hatta. Hatta eğlenceli bir video da oldu. O yüzden zaten fazla uzattım.
Şimdi ben bu yatağı şimdilik buraya koyayım. Ben burayı zaten şey yapmayacağım. Köpekler gelin be. Şu köpekleri buraya koyayım ve videoyu yavaştan bitirelim. Aynen. Düşmezler zaten. Şimdi siz burada oturun. Tamamdır. Neyse arkadaşlar. Şu şekilde. O zaman videomuzun sonuna gelelim. Umarım eğlenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz video gelmesini istiyorsanız kanalıma 2 saniye izleyip abone olursanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Hoşçakalın. Bay bay.